Takla atarken ama araba
Vıtıcın LTD ŞT'yi sağ olsun. <laughs> Vıtıcın reklamcılık, pazarlama, Creative Agents.
tam ters düştüğünde yere, bilmiyorum, içimden bir ses hayır ölmeyeceksin dedi bana, bilmiyorum. <laughs> Gerçekten çok ilginç. Yani ilk kendime ölecek miyim diye sordum ama beynimde bir yer benim hayır
Yo, bazı şeyler var. Gerçekten bazı böyle mesela şöyle şeyler var ya. Ya Kıbrıs'ta oturuyorum oğlum bak. Kıbrıs'ta hani çalışmaya gitmişim. Para da kazanıyorum. Yani güzel para da kazanıyorum. Hani Kıbrıs'ta düşün, hayatımı götürüp kiramı ödeyebilecek bir parayı kazanıyorum. Tamam mı? Orada çalışırken. Bir şey oluyor, ben yani diyorum ki Ferit'le o sıra hani ben abonesiyim, yazışıyoruz. Ahmet abi aynı şekilde. Arada bir de yazışıyoruz, sohbet muhabbet falan böyle. Hani o müzik yapma zamanları böyle goy goy muhabbet. Ferit diyor ki bak diyorum etkinliğe geleceğim orada bir sizi de göreyim diyorum yani, tamam mı? Öyle her gün DC MC şey curse mörse muhabbeti olunca oyunlara gidip geliyorum falan. Ferit de diyor ki mesela normalde düşün bir yani insan insana yapmaz. Ferit de diyor ki gel bende kal diyor. Bak arkadaşlık başlangıcına bak. Yani hiç daha yüz yüze görmediğin, o kadar da tanımadığın bir adam işte oraya gelecek, bir görüşelim, tanışırız ederiz falan. Adam birden diyor gel diyor, kal diyor. Anladın mı? Olacağı varmış aynen bu. Aynen Murat sanki böyle hani bir şey oradan böyle bir ittirmiş. Mesela Ferit'e soruyorum. Nasıl diyorum öyle bir şey yaptın ya da hani nasıl dedim ya böyle nasıl yaptın öyle bir şey? O da bilmiyor mesela. O an içime öyle gelmiş diyor yani. Gel dedi. Kal dedi. Vallahi diyorum ya. Yok oğlum yok mesela kötü bir şey de gelebilirdi başıma. Hiçbir şey olmadı. O gün benim çatır siktiler. Başka bir şey olmadı yani. O da normal, alışıklık zaten. <laughs> Hayır hayır. <laughs> Hayır oğlum gayet oturduk, sohbet, muhabbet, konuşma, birbirimizi tanıma falan böyle öyle bir şeydi. Zaten ondan sonra biraz daha zaman geçti. Sonra bir de Hog oldu. Hog'da da bir ay birlikte yaşadık. Zaten apayrı bir arkadaşlık seviyesi oldu. Ondan sonra beraber yazıp çizmeye başladık zaten o Hog'daki benim yükselişle birlikte. Yoksa o güne kadar hep Ferit destek oldu yani o zamanlar. Ondan sonra birlikte zaten yazalım şey bak şunu şuradan yaparız. Sonra bak olaya bak lan. Hog'da bir gün Şükrü konuk oldu. Ben de random İstanbul'da bir tane kuleye taşınmışım şey rezidansa. Şükrü'yle ben komşuyum. Ferit'in bundan haberi yok. Şükrü'yle ben görüşüyoruz ayrı. Ferit Şükrü'yle 10 yıldır arkadaş ayrı. Yani öyle ya o kule deniyor ya işte ya o Dumankaya vardı ya kule. 35. katta oturuyordum ya oğlum. İlk ev rezidans işte aynen. Oradayım. Lan yayıncı değilim o zaman be. Lan yayıncı değilim o zaman.
Orada otururken yayıncı değilim. Ben orada yani taşınıp buraya geliyorum. Daha yayıncı falan değilim o zaman. Normal, ben zaten çalışıyordum oğlum. Geçen biz Xbox lansmanına gittik ya mesela. Babylon diye bir mekan var. Babylon'u bilen bilir. Ben mesela orada bir yıl falan böyle staj yaptım. O dönemde böyle bol bol çalıştığım bir dönem var yani. <clears throat> Bana Ferit'i öneren arkadaşım seni önerdi. O bıraktı, ben hala devam ediyorum izlemeye aga be. Bak Emre mesela. Ya bak ha, o olayı anlatıyordum. Şükrü'yle ben komşuyuz. Biz birbirimiz görüşüyoruz. Şükrü de işte izliyorum seni. Eğlenceli meğlenceli şu falan diyor. Şükrü'yle de Ferit 10 yıllık arkadaş. Ta e-spor, HVA, X kupalar, turnuvalar, LOL falan böyle. Sonra Ferit'le ben Hog'a gidiyoruz. Sonra Hog'a bir gün Şükrü konuk oluyor. Sonra konuk olduğu günün akşamında biz Boss Life'ı konuşmaya başlıyoruz. Ya bu dışarıda biz işte açmaya başlasak bilmem. Bak hepsi böyle nasıl böyle tık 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 oturmuş etmiş böyle. Bazen de işte o rüzgar, anladın mı? O rüzgar geliyor böyle. Tabii o ahrazlar falan zamanı ben yayın mayın alakam yoktu oğlum benim. Ben normal arada bir açıp izliyordum yani. Ben bir de ondan sonra yayınlara başlıyorum. Sonra Emre benim yayınlara geliyor. Müzik muhabbeti yaptığım için sürekli. Emre ile müzik muhabbetlerine başlıyoruz. Jurox, Eray, Deniz, işte onlar zaten Körsten arkadaşlarım. Ondan sonra Eray bizim chatlerde takılıyor. Sonra biraz geçiyor, moderatörlük veriyoruz. Sonra Jurox yayınlara başlıyor. Eray aynı şekilde başlıyor. Ben başlıyorum. Ben onlardan sonra başlıyorum ama. Yani Jurox Eray önce yapıyor normalde. Ben başlıyorum, sonra yayını açıyorum, tamam mı? Bir hafta geçiyor. Emre, Jurox, işte Rauf abi, Rauf baba, işte Ferit soruyor bana nasıl lan falan. Baba diyorum beni sarmıyor ya diyorum. Vallahi ben sıkıldım diyorum yani, şey yapamıyorum ki diyorum böyle bana hani oyun oyun var diyorum yani. Bana konuşmam lazım, bir şeylere bakayım, bir şeylerle çünkü yerinde durabilen bir adam değilim diyorum, tamam mı böyle. <laughs> Sonra 3 sene geçti hala sarmıyor, anlamadım bu. <laughs> Vallahi açıyoruz falan arada bir ne bileyim yani. Yo yo. <laughs> Hayır hayır. Sonra tabii hayvan gibi bir ay sonra da ben demeye başladım. Açacağım, açayım bilmem ne falan filan. Tabii Ahmet abilerle aynı şekilde oyun oynuyorduk. O dönem işte Holmes, Holmes birlikte kalıyorduk ediyorduk. Cerkay Bengiz falan böyle. Yani hepsi böyle karma ya. Onlarla da mesela bara mara bilmem neye götürdüm de samimi olduk böyle birlikte. Gelin la dedim bir gezdireyim, gezelim size işte yemeğe içmeye gidelim falan filan. O zamanlar ama nasıl içiciyim? Nasıl içici, nasıl içici yani. Kazadan buralara nasıl geldik?
Ne oldu ya? O bir araba takla attı. Çıtır hasar. Ne oldu lan harbiden? Kolonya bitmek üzere de arkadaşlar. Siz de yakalayamadınız bu sefer. Niye böyle oldu? Yakalayan var mı olayı? Sizden başladınız oğlum yoksa buna. Dodge Challenger, Ferit, ha Ferit dedik. Challenger araba var dedik. Challenger'da da gözükmüyor dedik. Ferit'in arabası maşallah diyen oldu. Onların üstüne ben de Allah daha çok size inşallah versin. Hani biz görelim falan derken nasip kısmet oradan. Aynen nasip şans. Şans nasıl rüzgar essin. O beni siktiler. Daha yani benzer şeyler işte aynen yakaladık şu an tamam. Şu an tüm konu aktı yani şu an tamam. He Rüzgar Kartal aynen. Doğru doğru. Beleş para muhabbeti aynen. He emek. He, hepsinde bir olacağı olur. Doğru tamam doğru. Olacağı olur bilmem ne falan muhabbeti. Şimdi mesela biraz daha ekipler de geliştikçe biraz daha güzelleşiyordu aslında olay. Şimdi biz diyoruz ki mesela Big Boss Life diyoruz. Big Boss Life Big Boss Life'dan geçecek dedik ya Big Boss Life. Akademi. Ağzını yiyeyim senin Loca Base. Big Boss Life Akademi aynen. Akademi diyoruz. Şimdi akademiye yeni kişiler alınacak diyoruz. Akademide başarılı olanlar Big Boss Life'a geçiş yapacak diyoruz. Yani bunların hepsi aslında hep destek için. Yani bizde orada ekstra bir şey yok. Oradaki olay ne? İşte sponsorluk götürüyor olacağız. Yayında bir isteği olacak. Ona veriyor olacağız. İşte ekipman olur, bir şey olur, green screen olur. Yani bir content yaratmak isteyecek ve yapacak, anladın mı? Yani hani amacımız, olayımız bu. E bununla birlikte sadece biz de değil. Bak Rekis var, Ahmet abiler, Elrenler var, Team Elraenn var, Limon Tayfa. Yani hep kendi aramızda da ayrı şeyler var. Biz varız, BBL var, bir de Erik Dalı var. İşte BBL var, Katman var. Anladın mı? Hani bir de o şeyler var. TKT var. Yani aynen öyle. Şimdi bunlarla da bir tık desteklenmeye başlayıp daha farklı bir yere gidecek yani. Buradaki olay sizden geçiyor tamamen. Yani emin olun buradaki yayın açan, bilmem ne yapan, kendini yayıncılığa adamış, kontente adamış, eğlenceye adamış. Bak para odaklı oldun mu herhangi bir işte zaten sıçıyorsun. Yani iş ne olursa olsun odağın paraysa içeriği kaçırdığın için gidiyor. Ama içeriği en kaliteli şekilde yaparsan para zaten içeriği takip ediyor. Olayın içeriğini. Yani bir işi kaliteli yaptıkça ona göre de para kazanırsın zaten. Ne olursa olsun. Bak işin ne olursa olsun diyorum ama. Arada biri dedi ki yayıncı olursak olur. Sen de dedim başlar başlamaz 1 milyon dolar veriyorlar sanıyorsun. Ama öyle değil, sadece bana oldu o dedim. Öyle oradan Ferit abi bende kal dedi. Sana öyle işte.
Burhan sen kimi izliyorsun sen? Ne izliyorsun? P-Coin mi izliyorsun sen? <laughs> Hiç böyle bir şey oldu mu ya? Biraz da onu delirtelim mi değil mi? Dur yorumları da okuyayım da bu da yayıncılık biliyor musun bu da? Abi selam, ben Ahmet, Kıbrıs'tayım. Ben de burada tam olarak nerede yaşadığını söyler misin? Merak ediyorum. Seviliyorsun. Girne'den selamlar. Ahmet yemezler güzelim. O bir kere oldu pastayı bölemek.